Yılbaşı çekilişinde geri sayım başladı. Yılbaşı çekilişinin büyük ikramiyesi yüz milyon lira olarak belirlendi. Milli Piyango biletleri ise tam yüz lira, yarım elli lira ve çeyrek bilet yirmi beş liradan satışa sunuldu. Biz de Çorum'da bilet alan vatandaşlara hayallerini sorduk.
Ha bu Çorum'un içine üç geçit yaptıracağım ha buraya. Burada çok rezil oluyor millet, şivollar, yazık günah yani. Vallahi ilk işim buraya üst geçidi yaptıracağım. Bu da benden hatıra kalsın, çıkarsa çıkmasa yok.
He, çıkarsa herkes ne istemez, ben de onu isterim.
Hayalleriniz neler?
Hayal çok. Ancak millet bilet alıyor. Hayal bilete kaldı.
Şekerim diyorum, çıkarsa ne alacağım ben? Tamam, limuzin kiralıyorum.
Dünya turuna çıkacağım. <laughs>
Yaklaşmak. Neden diye sorarsanız, Milli Eğitim canımıza okudu. Yani bir şey demek istemiyorum. Millet aç aç. Bu hal ne olacak böyle? Ben on sekiz yaşındayım. Babamdan açlık almaya utanıyorum. Neden? Çünkü gelecek vaat edemiyorum adama. Böyle yani. Ülkenin bu. Piyango ya, piyangoyu miyangoyu bırakın ha, bunların hepsi bize çıkmaz bunlar.
Ya çıkarsa hayalleriniz neler?
Ya çıkarsa demiş, hadi bakalım.
Evime gitmek düşünüyorum.
Tamam, hayır
Eşya alacağım.
Eşya mı almak istiyorsunuz?
Evet.
Bereket versin. Buyurun.
Başka?
Ve kızlarıma harcamak istiyorum.
Buyurun. Ben vereyim abla.
Yok ya. Çorum'a çıkmaz bilet, uğraşma. Çorum
Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Sen kafanı
çıkar. Hep yedi bitirdi devlet bizi.
Bu da yarım. Şunlar al. Şunlar al. Bunları yarım, şunlar al.
Vallahi hayallerim çocuklarım için. İnşallah çıkar, çocuklarıma bir şeyler yaparız. Yoksam elde bir şey yok.
Benim biletlerim garantili, çek.
Türkiye'den gitmek istiyorum. Yurt dışına. Öyle işte.
Ya çıkarsa işte bir iş kurarım. Ee, yardım ederim. Onlar olur işte. Nasip.
Çek, çek, çek. Aa, iki tane çektim de.
Şans eseri alacağım.
Tek tek gönder yarabbim.
İnşallah gelir ya.
Öyle üst üstüne gönderme.
Bir tane öksüzüm var ya, Onur. Onun hayatını harcamak isterim. İnşallah çıkar. Milletimize, öksüz gibi benim çocuklarıma yardımcı olurum. İnşallah olur da.
Ha.
Sahte alacak değil mi?
Yok ablacığım, rahat olsun. Gel, gel.
Vallahi her hayra veririm.
En büyük hayalim bu. Çiftçilik yapmak. Kendime ait babamın arazisi var. Orayı daha geliştirmek.
Kaç tane bilet aldınız?
Üç, bir tane de yarım alacağım.
Üç çeyrek mi?
Üç çeyrek aldım. Daha bu siftahı yaptık. Daha yeni siftah yaptık. Senede sene bir yirmi otuz tane oluyor benim. Her, her gördüğüm yerden alıyorum. Tek geldiği yerde. Nasip ama hiç çıkmadı, o başka.
Umudum yok yani. Öyle. Hiç şansım yok yani. Her sene alıyorum. On tane alıyorum. Bu sene iki tane aldım.
Ben İstanbul'da oturuyorum. Aslen, aslen Çorumluyum ben. Ee, burası benim vatanım. Vatanımı seviyorum ben. otuz beş senedir İstanbul'da oturuyorum. Ben dedim ki şu bileti kendi vatanımda çekeyim. İnşallah çıkarsa kendi vatanımda bir hizmet vereceğim.
Ne yaparsınız mesela?
Ya ne eksikse onu yaparım mesela. Ben ne yaparım biliyor musun? Ben isterim güzel bir iş yeri açarım ki herkes bir ekmek yesin.